Kendin olma yolculuğuna danışmanlık etmek Bölüm 1. Kendin gibi ol, kendin gibi davran. En kolayı kendin olman. Hayat başkaları gibi olmak için çok kısa gibi birçok sözü duyuyoruz, değil mi? Peki nedir bu kendin olmak? Kendim kim? Bu kendim bir varlık ise onun isteklerini, arzularını, duygularını, düşüncelerini, becerilerini, potansiyelini biliyor muyum? Kendim hayattan ne beklediğimi biliyor muyum? Ya da hayata neler verebileceğini? Kendin ol. Çok rahat ağızdan çıkan bir söz. Ama acaba içimizde kaçımız kendisi gibi yaşıyor hayatı? Kendin olmak ne demek? İstediğimi özgürce yapabilmek mi? Canımın istediğini yapmak, yapabileceklerimi yapabilmenin mutluluğunu yaşamak, huzurlu olmak, mutlu olmak, var olduğumu hissetmek, nefes alabilmek. Birçok tanımdan bahsedebiliriz. Bir seminerde sevgili İlhan Gülertan şöyle demişti. Kendi biricikliğimi onunla çelişen şeylere rağmen gösterme cesaretinde bulunmak. İnsanın önce kendi biricikliğini kabul etmesi gerekiyor. Yani tüm yönlerimle kendimle barışmam. Kendi huylarımı sevmem. Yani kendime öz şefkat besleyebilmem gerekiyor. Christopher Germer'in Öz Şefkatli Farkındalık kitabında şöyle bir uygulama örneği var. 1. Gözlerinizi kapatın. Sevdiğiniz bir arkadaşınızın sizin yanınıza geldiğini ve sıkıntılardan bahsettiğini, kendisini eleştirdiğini hayal edin. 2. Arkadaşınıza nasıl yaklaşırsınız? Ona ne söylersiniz? Tavsiyeleriniz ne olur? 3. Şimdi gözlerinizi kapatın, kendi sıkıntılarınızdan birini düşünün. Bu sıkıntının içinde kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Peki kendinize nasıl tavsiye veriyorsunuz? Nasıl yaklaşıyorsunuz? Kendimize, sevdiğimiz arkadaşımıza davrandığımız gibi davranabilmektir öz şefkat. Kendime nezaketle yaklaşabilmek, suçlamadan, yargılamadan, varsayımda bulunmadan tüm yönlerimi, tüm ihtiyaçlarımı, tüm beklentilerimi görerek kendime objektif ve şefkatle yaklaşabilmektir. Ancak kendime bu şekilde yaklaşabilirsem gerçek kendimi daha yakından tanıyabilirim. Hayatımızın bir bölümünü bizim önümüze getirilen şablonlara, cevap anahtarlarına göre yaşıyoruz. İyi okullarda okumak, müdür olmak, evlenmek, çocuk sahibi olmak, iyi bir araba, iyi bir ev, belki iyi bir tekne ve benzeri. Burada kendim neredeyim? Şablonlar genelde ben olabilmem için değil, şablonlar toplumun içinde birisi olmam için. Ama ben o değilim.
Peki bu şablonlara göre yaşamımızın arkasında yatan ihtiyaçlar neler olabilir? Nazım Hikmet'in dizelerinde belirttiği gibi bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine yaşamak neden mümkün olamıyor? Bunun arkasında birçok sebep var. Toplum baskısı, el alem ne der? Gene sevgili İlhan Hoca aynı seminerde el alemin öznesi yok. Öznesi olmayan her zaman kurgudur, kararsızlıktır. Korkularımı kurgular aracılığıyla kendime yansıtmamdır demişti. Zihin manipüle eder, zihin kurgular. Zihnimize inanırsak gerçekliği kaçırmış oluruz. Çünkü zihnimiz kendisinde olan veriler kadarıyla dünyayı anlamaya çalışıyor. Bu yüklenen veriler çocukluğumdan beri yükleniyor. Kimisi alışkanlıklara dönüşüyor, kimisi değerlerim ve inançlarım oluyor. Kimisi travmatik bir şekilde yükleniyor. Kimisi inançlarım karşılanmadan, ihtiyaçlarım karşılanmadan yükleniyor ve bitmemiş meselelerim olarak açık kalıyor ve benzeri. Dolayısıyla zaman içerisinde yüklenen bu veriler ile ben bugün dünyayı algılıyorum. Yüklenen verilerim kısıtlı ise, yani farklı deneyimlerim olmadı ise, farklı kaynaklardan bilgiler ile beslenmedi isem, kendimi bilip fark edip geliştiremedi isem, çeşitli çatışmalara girip bu çatışmalardan öğrenerek, deneyimleyerek çıkmadı isem, bu durumda zihnimde yer alan bu veriler oldukça kısıtlayıcı kalıyor. Zihnimde yer alan bu verileri de kendi inanç sistemimin kısıtlarında yorumluyorum. Yani gelen tüm verileri de bugün hatırlamıyor ya da zihnimde öncelik hale getiremiyorum. Bu veriler ile anlamaya çalışırken zihnimin ürettiği düşüncelerin 10 tanesi negatif ve karamsar tarafta iken ancak 5 tane bilge ve iyimser taraf olabiliyor diye belirtiyor pozitif zeka yaklaşımını anlatan Shirzad Chamine. Ve daha da can alıcı nokta, insan beynine bilgisayar terimiyle saniyede 11 milyon bit veri akıyor. Ancak gelen verinin 40 bitlik kısmıyla uğraşabiliyor insan diye belirtiyor Profesör Doktor Sinan Canan. Dolayısıyla beynimiz mevcut durumu değerlendirmek ve hızlı kararlar vermek için geçmiş bilgileri ve öğrenmeleri kullanmayı daha kolay buluyor. Bu bir araba hız kesmeden kırmızı ışıkta sana doğru geliyorsa hemen kaç gibi durumlarda yardımcı olabileceği gibi aynı zamanda dezavantaja da dönüşebiliyor.
Genel olarak hızlı hareket ettiğimizde ya da eksik yanlış verilerin olması durumunda bilinçaltındaki ön yargılar boşlukları doldurur ve süreç içinde alınan birçok kararı ve kişilerle olan etkileşimimizi belirler. Yani zihin bizi manipüle eder. Bu manipülasyonu yapan zihnin her iki ilişkisine de bakacak olursak, kendimle kurduğum ilişki, kendi iç sesimle kendim ile iletişim kurmaya başladığımda iç sesim beni iki türlü besliyor. Bu sesler bilgi tarafımdan gelip beni besliyorsa, duyu, zihin ve beden bütünlüğünde olan sezgilerim aracılığıyla geliyorsa burada sıkıntı yok. O zaman kendim olabiliyorum. Ancak bu sesler sabotajcı dediği tarafımdan geliyorsa ve benim akışta kalmama, kendim olmama, potansiyelimi görmeme engel oluyorsa işte burada kendi bilinçsiz ön yargılarımın tuzağına düşüyorum. 2. Başkaları ile kurduğum ilişki. Diğerleriyle kurduğum ilişkilerde bu sefer iç sesim o insanlara ya da durumlara karşı konuşmaya başlıyor. Yukarıda bahsettiğimiz gibi her an aldığım verileri işleyemediğim için, geçmişten gelen bilgiler ile hareket ettiğim için diğerleriyle ilişkimde çoğunlukla varsayıyorum. Ve bu varsayımların gerçek olduğuna inanarak hareket ediyor ve kararlar alıyorum. Bu kararlarımın adına bilinçsiz önyargılarım deniyor.